Hepinize selam çilekli sütlerim. Bugün sizlerle birlikte e, köpeklerimin dokunduğu her şeyi alacağım. Bu arada arkadaşlar e, Venüs'ün e, ve e, Tarçın'ın e, Tarçın'ı kestirdim. E, saç yani tüylerini falan kestirdim. E, yeni bir stil yaptırdım onlara. Bakın şöyle oldular. Bu Tarçıncığım. Bu da Venüs'cümün stili oldu arkadaşlar. İkisi de böyle oldu yani. E, kestirdim yani. Tüyleri uzamıştı zaten ikisinin de. E, kestireyim dedim yani. Evet arkadaşlar, şimdi inin bakalım tatlışlarım. E, bugün sizin dokunduğunuz her şeyi alacağım. Hav hav. Ama video için. Hav hav. Arkadaşlar Venüs şey diyor. Yes, en sevdiğim gün olabilir falan diyor herhalde. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle hemen telefonumu koyalım. Kamerayı alayım. Şöyle çantamı da alalım. Ee, cüzdanım nerede benim ya? Arkadaşlar cüzdanım yok. Heh, burada. Evet, cüzdanımı da koyduk. Tamam. Şimdi çıkmaya. Ee, şimdi arkadaşlar e, Pet Shop'a gidiyoruz. E, gidelim. Ay, maskemi takmayı unuttum. Evet, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, markete geldik şimdi. Şey, bakar mısınız? Tabii ki de hanımefendi. Ee, şimdi ben köpe e, köpeklerimin dokunduğu her şeyi alacağım. E, tamam. Ee, şey size şey diyecektim. İzin veriyor musunuz yani? Evet tabii izin, evet tabii izin veriyoruz yani. Tamam. Köpekçik sen çekil bakalım şuradan. Vallahi çantamı şuraya bıraktım gitti. Evet çocuklar, hadi serbestsiniz. Hav hav. Hav hav. Hav. Ah, bir şeye dokundunuz. Hangisine? Mavi mi? Ha ha. Ee, tamam. Şu mavi oyuncağı alalım. Sen de beyazı mı istiyorsun? Ha ha. Ha, tamam, beyazı da alalım. Ha ha ha. Top.
Topu istiyormuş arkadaşlar. Um, mama yerine gelin bakalım. Ha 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 ha. Bunu mu istiyorsunuz? Bizim evde var çok. Ha ha. Tamam alalım yine. Siz istiyorsunuz. Bugün sizin gününüz. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ama sizin ikinizin de yatağı var güzel. Ha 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 ha. Ha, yastık istiyorsunuz. Tamam. Geçin bakalım şöyle. Yastıkları alın. Şey bakar mısınız? Tabii ki de. E, şu yastıkları alabilir miyim ben? Tamam. Bunları kargolatıp götür getireceğiz size. Tamam. Ben bunları götüreyim. Evet. Ee, geldik. Onları aldık. Ha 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 ha. Tara mı istiyorsun? Ha ha. Tamam koydum. Ha ha. Ne oldu? Ha ha. Ha ha. Ha, yukarıdakileri istiyorsun. Hangisi? Ha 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 ha. Bunu mu? Ha ha. Tamam. Aldım gitti ama dikkat edeceksiniz tamam mı bunu evde? Ha ha. Ha, tamam. Şimdi biz bunları alalım, başka mağazaya geçelim tamam mı? Ha ha. Ah. Ha ha. Bunları da mı istiyorsunuz? Ha ha. Aa, tamam bunları da alalım. Ee, iki tanesini alıyorum. Ha ha. Tamam. Ee, şey kaç lira tuttu? İnşallah çok tutmamıştı. İnşallah çok tutmamıştı. İnşallah. Ha ha. Ha ha. Ha ha. Ee, şey e, kaç lira tuttu? Hemen bakayım şöyle. beş yüz elli lira tuttum. Ah, tamam iyi. Yine fazla ama olsun. Şöyle geçirelim. Ee, şimdi ben alamıyorum çantamı. Köpekçik. Ay arkadaşlar ya. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Aldım. Şimdi e, bunu şöyle. Tamam. Hav hav. Hav hav. Evet hadi yeni yere geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi hmm, geldik. Bir dakika. Heh. Ee, şimdi arkadaşlar e, burada köpeklerimin dokunduğu her şey. <laughs> Ya bir sözümü kesseydim Venüs ya. Hav hav. Hav hav. Onu mu alalım? Onu mu alalım? He he. He he mi? Köpek konuşmayı öğrendi iki dakika. Hav hav. Tamam. Öf. Ne? Ne ya? Arkadaşlar burası da çok güzelmiş. Bunu mu alalım? Hav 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 hav. Tamam. Benim için mi alıyorsunuz? Hav hav. Aa, gelin o zaman buraya. Buraya doğru bakalım bir. Hav hav. Hav hav. Aa, tövbe tövbe, bu ne lan? Bu kedi mi? Ee, bakar mısınız? Şunu bir çekebilir misiniz? Tabii ki de hemen çekelim. Hı. Sen gel bakayım. Ay arkadaşlar o ne öyleydi ya? Neyse. Ee, şimdi buradan alacağınız bir şey var mı? Bunu mu istiyorsunuz? Ee, bakar mısınız? Ee, tamam hemen bakıyorum. Ee, şunu e, biz alabilir miyiz? Tabii ki de alabilirsiniz. Biz onu size kargoyla yollarız. Tamam, iyi olur vallahi. Ben maskemi çıkarayım mı? Çıkarabilirsiniz hanımefendi. Tamam, çıkar çıkardım arkadaşlar vallahi maskemi. Bunu ben e, şey götüreyim. Şöyle hemen. Heh, arkadaşlar. Başka bir şey alacak mısınız? Bunu mu istiyorsunuz? Tabak. Güzel. Yani. Olur. Zaten tarağım da eskidi püsküdü. O tarağı kullanamıyorum bile resmen. Tamam, bir dakika. Şunu mu? Şunu mu istiyorsun? Tamam. Bunu da koydum. Başka? Ha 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 ha. Ha. Kediden mi korktun kız?
Burada bak bir sürü hayvanlar var. Aa, burası ne güzelmiş. Ha. Bak burada bir tane arkadaş var size. Aa, iki taneymiş. Kedi de varmış. Hav hav. Tik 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 tik. Ha ha. Hav hav. Ha ha. Aa, ne yaptın Venüs? Ya daha seni dün yıkadım dün. Of. Dün kuaföre gittik, yıkandık ya. Şey, şurayı kullanabilir miyim? Tabii ki de kullanabilirsiniz. Ah Venüs ah. Üf ya. Bir yerinde durmuyorsun. Anladım. Heyecanlısın. Ama yerinde dur. Bunu mu istiyorsun? Hav hav. Hav hav. Hav hav. Bunu mu? Hav hav. Oha ne yaptın Venüs ya? Biraz da e, <clears throat> ay e, dalmışım arkadaşlar. Biraz da tarçın seçsin ya. Hav hav. Hav hav. Hav hav. Hav hav. Hayır kavga etmiyorsunuz. Hav hav. Ya Venüs. Hav. Ya ikiniz niye gidiyorsunuz şuraya ya? Gelin bakayım ben size evde ne yapacağım biliyorum. Siz cezalandınız valla. Bir daha dışarı çıkartmayacağım sizi. Hayır çıkartmayacağım. Heh, ne oldu? Bunu mu istiyorsun? Meyve tabağı mı? Hav hav. Yiyecek misin? Hav hav. Hav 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 hav. Hav hav. Ama her şeyi yeme. Hav hav. Hav hav. Hav hav. Ham nam. Hav hav. Tamam. Hav hav. Kamerayı mı istiyorsunuz? Hav hav. Tamam. Oh, kamera. Güzel yani. Bugün burada hep benim için aldınız bu arada. Hav hav. Hav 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 hav. Ee, arkadaşlar şey dedim. Evet hem seninle hem de kendim için, kendimiz için aldık dedi. Ay arkadaşlar şu dolap çok tatlı. Ha ha ha. Bifteği mi istiyorsun? Ama onu daha pişirmemiz lazım. Ha ha. Ama o olmaz bak. O olmaz işte. Ha ha.
Tamam. Ee, buradan tekrar bakacağınız bir şey var mı? Ay, o ikisini mi istiyorsunuz? Ay. Tamam, ikisini de alalım. Ay. Kız. Tamam. Ee, şey bunun fiyatı ne kadardı? Hemen bakayım. Nakit var mı? Ee, nakitim yok ya. Peki e, kredi kartı. Bunun fiyatı e, toplam e, kaç ediyor? beş yüz on lira. E, tamam, bir dakika. Hemen şuradan cüzdanımı alayım arkadaşlar. Hı. Buradan. Hı. Çık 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 çık. Çık çık çık. Tamam. Bugün doydunuz doydunuz. Ha ha. Şimdi bununla eve gidiyoruz. Ama artık yeter, çok gezdik. Ha ha. Ama gideceğiz. Yeter artık. Çok masraf çıkardınız bana. Bin lira alışveriş yaptık. How how? Evet, bin lira yaptık. How how. Bak hepsi sizin suçunuz. Şaka yaptım, şaka. How how. <gasps> Ne işedin? Ay ya. Ha ya. Ha. Hmm, hmm. Ya insan bari üstünü örter. Arkadaşlar, ay ben yanlışlıkla şunu tıklamışım, pardon. Pardon pardon, orayı görmediniz. Ee, neyse. Şimdi biz eve gidiyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi heh, siz burada uyuyun artık. Sen içeride bekle. Bunu da işidi ya. Ne istiyorsun Venüs? Ha. Çok tuvaleti gelmiş herhalde. Yani gezdik, bayağı bir tozduk ettik yani. Şimdi bunları yerleştirme vakti. Evet arkadaşlar, yarım saat bunları yerleştireceğim. Baksanıza tarağımın haline.
Çiçek var. Çiçeği koyalım. Çiçek güzel. Köpek maması koyalım. Burada bir sürü köpek maması. Gittiler köpek maması aldılar boşa ya. Ben onlara dedim köpek maması almayın diye. Gittiler köpek maması aldılar ya. Hı. Şu güzelmiş ha. Beğendim ben. Oh, beleş kameramız da oldu. Kamera yerine gidelim. Hı. Şöyle. Cüzdanımın içinde de eşyalar vardı. Ay, bunları sessizce koyalım da. Bunu mu almışlar? Bu ne? Mum. Mum almışlar bana. Bunu da kendileri oynayacaklar herhalde. Şöyle koyalım. Bunu ben sonra kaldırırım. Çok yer kaplıyor bence. Gereksiz yani. Maskeyi de koymuştum. Maskemi şöyle koyalım. Şu bak güzelmiş ama. Şu olmasa da yani olur yani. Arkadaşlar ben bunu iki dakika bir atayım yani. Çok beğenmedim yani. Boşa almışım. Yani atacağım. Evet, geldim arkadaşlar. Bak şu çok hoşuma gitti. Çok tatlı. Bunu ben de çok beğenmiştim arkadaşlar oradayken. İyi kalmışlar. Kaç tane mama kabı almışsınız? Yuh. Zaten evde mama kabı var. Aslında onların mama kapları çok güzel değil arkadaşlar. Ya almaları iyi oldu. Ben de alacaktım da üşeniyordum <laughs> çıkmaya. Yani şu şunu da koyalım. Evet. Çocuklar gelin bakalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum.